Şimdi siz meskun mahal harekatını normal bir konvansiyonel mantıkla kurgulanmış orduyla yapamazsınız. Neye ihtiyacınız var? Meskun mahalli yapmayı bilen unsurlara ihtiyacınız var. İsrail'in bununla ilgili bir hazırlığı var mı? Evet var.
Özel birimleri olduğu söyleniyor.
Şimdi şöyle söyleyelim. E, İsrail'in e, bir kol ordusu var. Muharebe Mühendislik Kol Ordusu denilen bir kol ordusu var. Yani bu tür harekatları desteklemek üzere oluşturulmuş. Bir diğer tarafıyla Yaholom adı altında meskun mahal eğitimleri dahil olmak üzere silah teçhizatı mühimmatını e, temin etmek ve geliştirmek üzere bununla ilgili simülasyonları yapmak üzere oluşturmuş olduğu bir özel birimi var. Bu özel birimin içerisinde bir şekilde Samur adı verdikleri sadece tünellerle ilgili bir başka birimi var. Okins denilen bir köpek birimi var. Bir diğer tarafıyla da bütün güvenlik kuvvetleri içerisinde tünellerle ilgili, meskun mahallelerle ilgili operasyonu yapacak birimleri var. Ama özelde kimle yapacak bunu? Kendi özel kuvvetleri, yani birim iki yüz altmış iki ile, yani Sayeret Matkal ve Yamam'la yapacak. Yani o da e, terör mücadele birimi. Bu, peki bunların sayısı yeterli mi? Hayır, yeterli değil. Şimdi şöyle başka bir denge, denklem ortaya çıkıyor. Ne yapıyor? Sayısı yeterli olmadığı için zırhlı unsurlarıyla giriyor. Tamam, zırhlı unsurlara giriyorsun ama başka bir şey oluyor. Hamas'a vurabileceği bir hedef bolluğu sunuyorsun. Bakın Hamas ne yapıyor? İşte elindeki Yasin yüz beş tandem destekli e, tank savarlarıyla sızıyor. Avcı timi sızıyor, tünelden çıkıyor veya yıkıntının içerisinden çıkıyor, atıyor ve kaçıyor.